Herkese yeniden merhaba. Atma Namaste. Son zamanlarda seanslarımda sıkça karşılaştığım bir durum var. Çoğu danışanım bir süredir enerji düşüklüğü, tükenmişlik ve yorgunluk yaşadıklarını ifade ediyorlar. Aura ve çakralarını taradığım zaman bazı çakralarında veya bazı bölgelerde enerjisel kordonlar olduğunu tespit ediyorum. Bu kordonlara psişik kancalar veya negatif bağlar da deniyor ve çeşitli durumlardan ötürü insanlarla aramızda oluşuyor ve enerjimizi emebiliyor. Bu negatif kordonlar dışında da yine başkalarından gelen duygu veya düşünce formları auramıza girebiliyor. Veya bazı durumlarda insanların bize söyledikleri, yaptıkları bizleri duygusal olarak tetikleyebiliyor. İşte bu etkilerden korunmadığımız sürece de ne kadar şifa, meditasyon yaparsak yapalım tam olarak iyileşemiyoruz. Peki bu enerji emici etkilerden nasıl korunabiliriz? Gelin bunlara bakalım. Bizleri çeşitli psişik saldırılardan, kordonlardan koruyan en önemli şey arkadaşlar nötr kalmak. Özellikle insanlarla olan yüz yüze etkileşimlerimizde çok çabuk tepki vermeye eğilimliyiz. Bize kötü bir şey söylendiğinde veya rahatsız olduğumuzda duygusal olarak tetikleniyoruz. Ve maalesef çoğu durumda da bizi duygularımız yönetiyor. Peki biz duygusal bir tepki verdiğimizde ne oluyor? Çakralarımızda üretilen bu duyguların arkadaşlar dışarı çıkması gerekiyor. Ve çıkarken de auramızda geçici olarak bazı delikler oluşuyor. İşte bu da dışarıdan gelen negatif enerjilerin içeri girmesini kolaylaştırıyor. Ne oldu şimdi? Bütün savunmamız aşağı indi. Oysa ki tepkisel davranmadan kendi merkezimizde kalıp bir süreliğine duruma şöyle bir dışarıdan bakabilsek zaten duygularımız değil aklımız ön plana geçecek. İlle de karşıya bir cevap vermemiz gerekiyorsa bunu duygusal tepki vermeden de yapabiliriz. Çakralarımız zaten doğal olarak kendilerini korumaya programlı. Önemli olan bizim yaşanan duruma karşı duygusal olarak nötr kalmamız. İnsanların negatif etkilerinden korunmak için ikinci önemli nokta olarak kendimizi arındırmayı söyleyebiliriz. Duygusal tepki vermenin savunmamızı nasıl aşağı çektiğini ve auramızda delikler oluşturduğunu söyledik. Peki neden bu duygusal tepkileri üretiyoruz? Çünkü bizim de auramız negatif duygu, düşünce, inançlarla ve travmatik enerjilerle dolu. Biz bunların farkında olmasak da bunlar hayatımız boyunca çakralarımızda ve bedenimizin birçok yerinde birikiyor. Ve öyle olmasa zaten tepki verme ihtiyacı duymayız. Kendimizi savunma ihtiyacı duymayız. İşte aslında bizi tetikleyen, bize kötü hissettiren her insan, her durum bizdeki bu birikmiş enerjileri fark etmemizi sağlıyor. Bizlere aynalık yapıyor dediğimiz durum işte bu. Öyleyse neye nasıl tepki verdiğimizi, herhangi bir durumun bizde hangi duyguları, hangi düşünceleri ortaya çıkardığını gözlemleyebiliriz. Bunları tespit ederek ve arınma çalışmaları yaparak da auramız saflaşır, güçlenir ve negatif durumlar bizi kolay kolay etkileyemez.
İnsanlarla kurduğumuz ilişkilerde kaçınılmaz olarak aramızda enerjisel bağlar oluşuyor. Bu sevgi bağı da olabilir, olumsuz duygulardan kaynaklı negatif bir bağ da olabilir. Ve bu bağlar genellikle çakralarımızın köklerine tutunuyor. Ve maalesef birbirimizden enerji çekmemize veya negatif enerjiler göndermemize sebep olabiliyor. Örnek verirsek mesela boğaz bölgesindeki bir kordon ciddi boyun ağrılarına, boyun fıtığına sebep olabilir. Veya mesela kök çakrada bir kordon varsa kişinin işlerinin sürekli kötüye gitmesine, yorgun olmasına sebep olabilir. Yani bunlar fiziksel olarak da birçok hastalığın oluşmasına etki ediyor. Bu negatif bağları arkadaşlar sadece başkaları bize atıyor gibi düşünmeyelim. Biz de eğer birisine karşı sürekli negatif duygular içerisindeysek, işte öfke, hayal kırıklığı, içerleme gibi ve bu durumu içimizde çözemiyorsak bu bağları sürekli güçlendirmeye, beslemeye devam ederiz. Bu noktada işte bu negatif kordonları zayıflatmak adına da negatif duygu düşüncelerden arınmamız çok önemli. İnsanlarla aramızda oluşan negatif bağlardan ve onlardan bize gelen tüm negatif etkilerden korunmak adına içsel olarak onları affetmek çok önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Bazı insanlar affetmenin polyannacılık olduğunu ve bize zarar verdiğini düşünüyor. Affetmedikleri zaman karşıdaki insanı cezalandırdıklarını ve kendilerini koruduklarını zannediyorlar. Asıl tam tersine affetmediğimiz zaman ne oluyor? İçimizdeki bu birikmiş negatif duygularla biz kendimizi zehirlemiş oluyoruz. Üstelik de o kişilerle aramızdaki negatif bağları sürekli güçlendirmiş oluyoruz. Ve hiçbir zaman özgürleşemiyoruz. Üstelik fiziksel olarak da hasta olmaya devam ediyoruz. İşte affetme çalışması yaparak bize zarar veren bu duygulardan ve bu bağlardan özgürleşebiliriz. Bununla birlikte çalışma yaptığımız kişiye sevgi enerjisi gönderdiğimizde onun aurası mecburen bu enerjiyi bize geri yansıtmak zorundadır. Çünkü bizden ne çıkarsa bize o döner. Böylelikle bir süre sonra o insanla yaşadığımız negatif durumlar dönüşmeye başlar. Yalnız şuna dikkat çekeyim, biz burada hiç kimseyi değiştirmeye çalışmıyoruz. Sadece kendi iç dünyamızı dönüştürmeye odaklanıyoruz. Gördüğünüz gibi dışarıdan gelen negatif etkilerden korunmak ancak kendi içsel durumlarımızı iyileştirmemizle mümkün. Auramızın güçlü olması için saf ve temiz olması gerekiyor. Bunun yanında da pozitif duygu düşüncelerle sürekli kendimizi besleyerek frekansımızı yükseltebiliriz. Bu noktada İkiz Kalpler meditasyonunu düzenli yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle de kalp ve taç çakralarımızı büyüterek daha çok sevgi ve huzuru hissetmemizi sağlıyor. Ayrıca frekansımızı yükseltiyor ve karmamızı da iyileştiriyor. Haftalık ücretsiz meditasyonlarımız devam ediyor arkadaşlar. Instagram'dan bana yazarsanız size link atabilirim. Affetme ve bağ kesme çalışması olarak da zaten videom var. Onu mutlaka düzenli olarak yapın. Biz ne kadar sevgi enerjisinde kalırsak ve çevremize ne kadar olumlu titreşimler yayarsak bize gelen etkiler de o kadar pozitif olacaktır. Hepinizin sevgiyle ve huzurla güçlenmenizi diliyorum. Seans almak isterseniz lütfen bana Instagram hesabımdan yazın. Görüşmek dileğiyle, Atma Namaste.